Pekala, ben başlayacağım. En iyisini ben yapacağım. Kekleri alıp bol bol kremayla kaplayacağım. İşte böyle. Ve şimdi bir sonraki. Biraz daha krema ekleyelim. Çok lezzetli olacak. Şimdi onlara pastanın nasıl pişireceğini göstereceğim. Pastam en lezzetlisi olacak. İşte böyle. Biraz daha fazla krema ve inanılmaz derecede lezzetli olacak. Peki ya kızlardan kek alırsam nasıl olur? Bence fena olmaz. Birazcık bana uçup gelsinler. Evet, iyi ki bu güçlerimi kullanabilirim. Harika oldu. Şimdi ise üzerine birazcık krema sürelim. Bir kat daha ve diğeri rengarenk katmanlar oldu. Bende de hazır işler. Devam etme zamanı. Biraz daha krema ekleyelim. Şimdi ise her şeyi düzleştirme zamanı. Um, pastaya çikolata eklersek nasıl olur acaba? Hadi deneyelim. Daha lezzetli olur bence. İşte biraz daha fazla lezzetli çikolata. Şimdi ise eritme zamanı. İşte böyle. Nasıl yayıldığına baksanıza. Bence harika olacak. Hmm, çok iştah açıcı. Denemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Şimdi ise pastamızı süsleyelim. Biraz güzellik katalım. Ve krema torbasını kullanarak bir pasta şapkası yapalım. İşte böyle daha fazla ve biraz daha. Pastanın üzerine tamamen dolduracağız. Çok lezzetli olacak. Vay be, iyi gidiyorsun ama ben daha iyisini yapacağım. Pekala, biraz sihir kullanmam gerekecek. Hadi kendimizi sihirbaz gibi hissedelim. Hmm, pastamızı meyvelerle süsleyelim. Gerçekten benim sihrim mükemmel. Çok mucizevi ve sihirli bir pastam olacak. Nasıl oldu kızlar sizce? Bence çok iyi. Pekala, pastamızı süslememiz gerekiyor. Dışarıda biraz bulut ekleyelim. İşte burada. Onu yapıştıracağım. Mükemmel görünüyor. Şimdi ise bir gökkuşağı eklemek gerekiyor. Çok güzel oldu bence. Harika.
Hadi tadına bakın.
Vay be, ne güzel pastalar yapmışsınız. Nereden başlayacağım bilmiyorum bile. Hepsi harika görünüyor. Hadi bu gökkuşağını deneyelim. Hmm, fena değil. Ve şimdi bir dilim pasta. Evet, çok güzel görünüyor. Tadı da lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Müthişti. Pekala, bir sonraki pastaya geçelim. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, bu da çok iyi, lezzetliymiş. Ve bir tane daha var. Sonuncusu, hadi deneyelim. Vay be, nasıl da güzel görünüyor. Vay, bu harika olmuş. Mükemmel bir pasta. Tamamdır, bu kazanıyor. Anladım.
Ah, ben kazandım, gördünüz mü? Size söylemiştim, en iyisiyim.
Pekala, şimdi bir sandviç istiyorum. Kızlar, hanginiz daha iyi başarabilirse o kazanacak.
Tamamdır, başlayalım. Burada kesinlikle herkesten daha iyi başa çıkabilirim. Bir kaba ihtiyacım var. İçine un, yumurta, biraz şeker, tuz ve süt ekleyeceğiz. Her şeyi iyice karıştıralım. Mükemmel. Ah, buna da ihtiyacım olacak biraz. Sihir mi kullanacağım? Ben su güçlerine sahibim ve her şeye mavi olması gerekiyor. Bu sos çok daha iyi. Tamamdır. Ben de şimdi bir şeyler yapacağım. Sanırım kızartırsam daha güzel olur. Aa, fazla yaptım. Ah, ne kadar da komiksin. Abartmışsın. Baksana nasıl yapılır. Kütlemizi waffle makinesine döküyoruz. Hmm, mükemmel görünüyor. Ne olacağını merak ediyorum. Ne renk elde ettiğimize bakın. Şey, ben pes etmeyeceğim. Her şeyi katmanlara ayıracağız. Katman katman keseceğiz. Şimdi ise dolguyu ekleyelim. Lezzetli ve sulu bir pastırmamız olacak ve buraya koyacağız. Şimdi sihirbaz olma zamanı geldi. Sandviçim için biraz meyveye ihtiyacım olacak. İşte böyle biraz krema ve tabii ki bir kat daha. Şöyle kapatalım ve sandviçimiz mükemmel görünecek. Dondurucum da burada. Sandviçimizi dondurucuya koyup biraz bekleyeceğiz. Kızlar, sizde işler nasıl? Sanırım her şey hazır. Çıkarma zamanı. Ah, mis koku resmen. Aa, çok sıcakmış. Her şeyi bir tabağa koyuyoruz ve lezzet için bir küçük malzeme ekleyeceğim. Harika olacak. Vanessa, bak biraz bana yardım et. Ne kadar güzel eriyor. Biraz ateş verdiğin için teşekkürler. Tam ihtiyacım olan şey buydu. Şimdi ise kapatalım ve hazır.
Hmm, kızlar yine bir şeyler hazırlamış. Bu çok ilginç sandviçler. Onları deneyelim. Birbirinden güzeller. Baksanıza. Bununla başlayacağım. Dolgunun nasıl uzandığına bakın. Hmm, bu çok lezzetli. Gerçekten hoşuma gitti, bravo. Sıradaki. Pekala, ne var burada? Hmm, fena değil. Yani daha iyi olabilirdi. Burada ne var? Bir bıçağa ihtiyacımız olacak. Sandviçimizi ikiye bölelim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Baksanıza şuna. Çilekler mis gibi. Hadi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Hepsini yemek istiyorum. Kazananın adını biliyorum sanırım. Evet Tina, sen kazandın.
Ben mi? Evet, ben biliyordum. Sandviçin en lezzetli.
Pekala kızlar. Şimdi mi milkshake istiyorum. Hanginiz daha lezzetli yapar?
Pekala, ben başlayacağım. Bir portakalla ve biraz sihirle başlıyorum. Hadi gel bana. Kokteyl için biraz meyve suyu sıkalım. İşte böyle. Onlara lezzetli bir kokteyl yapmayı göstereceğim.
Ah, portakaldan sadece bir tane şeker mi kaldı anlamıyorum.
Bir portakal daha alalım ve suyunu sıkalım.
Tüm portakallarımı mı alacak?
Bir tanesi daha. İhtiyacımız var işte, sıkıyoruz. Daha fazla meyve suyu. Kim? Tüm portakalları benden aldın. Bir kemik daha ve bir... Ah, sanırım bir fikrim var. Bir şey icat etmeye gerek yok. Çok kolay. Sadece onları alacağım çünkü onlar Juicy Balls'a çok benziyor. Ve bu harika lezzetli dondurmayı eriteceğim. O zaman çok mis bir şey olacak. Erimiş dondurmadan lezzetli kokteyl. Birazcık krema da ekleyelim. Daha fazla krema ve kapatalım. Evet, pipeti unutmayın.
Pekala, ben ne yapsam? Hmm, bir fikrim var. Benim de bir portakala ihtiyacım olacak. Bir bardak portakal suyu dökün. Daha fazla portakal suyu. Harika bir tat olacak. Şimdi ise kokteyli biraz soğutalım. Biraz daha. Ve daha fazlası. Vay be, şimdi kokteyl için bir embleme ihtiyacım var. Böyle yapıştırıyoruz. Ve kokteylim hazır. Tadına bakabilirsiniz.
Pekala, en iyi kokteylin hangisi olduğunu öğrenelim. Nereden başlasam? Hmm, bununla başlayalım. Fena koku değil. Burada ne var? Pekala, bu ne böyle? Hmm, bu da fena değil. Hoşuma gitti. Ve sırada çok ilginç bir şey görüyorum. Evet, bu en lezzetli kokteyl. Hepsini içmek istiyorum. Bu turun galibi Vanessa.
Vay vay vay, kazandım. Kızlar kokteylim en lezzetlisi çıktı. Evet. Bu Mabel adında bir deniz kızı. O tüm okyanustaki en güzel ve en havalı deniz kızıdır. Bu onun sevgilisi Martin. Kızlar hakkında çok şey bildiği kesin. Çünkü kendisi için böylesine güzel bir deniz kızı Mabel'ı seçti. Ama asla birlikte olamayacaklar çünkü Mabel bir insan. Evet, bu hayatın acımasız gerçeği. Bu sadece bir rüyaydı Mabel. Ayakların var ve okula gitmelisin. Aa, nasıl deniz kızı olmak istiyorum ya. Tamam, okula gidiyoruz. Bugün her şeyi pembe giyeceğim. Artık pijamalara ihtiyacım yok. Hadi sus artık. Of ya. Tamam. Birazcık bir şeyler seçelim. Bugün ne giysem? Sanırım bunlar mükemmel olacak. Hadi pijamaları da kaldıralım artık. Şimdi sırt çantamı aldım ve gidelim. Pekala Chris, matematikte görüşürüz. Of, bu Martin. Lisedeki en havalı erkek. Mabel, ona çok aşık oldun. Vay be, Martin de senin gibi deniz kızlarının hayranı bu arada. Kesinlikle çok ortak noktanız var. Cidden mi? Deniz kızlarını seviyor mu? O zaman acilen kuyruğu yapmam gerekiyor. Martin onunla benden hoşlanacak. Tamamdır, bir şeyler buldum. Şimdi bunları takacağım. Onları ayaklarıma bantla saracağım. Harika. Başardım. Bir parti daha gerekiyor. Pekala. Neredeyse hazırım. Mabel, harika görünüyorsun ama Martin derse çoktan gitti. Onu etkileyemedin. Endişelenme, başka bir zaman denersin. Hayır. Of, olamaz. Martin. Çocuklar, çizim dersine başlıyoruz. Böyle bir deniz kızı çizmeniz gerekecek. Devam edebilirsiniz.
Harika, ne tür bir deniz kızı çizeceğimi biliyorum. Ben de sprey kutuları kullanacağım. Ben de boyamaları.
Oo, ben deniz kızlarını çok severim. Baksanıza Mabel tişörtümdeki gibi deniz kızı çizeceğim.
O tam bir hayran. Bir fikrim var. Çocuklar tuvalleri deniz kızı çizerken ben yüzüme deniz kızı çizeceğim. Harika olacak. Ve asıl mesele kaşlarımı kendime doğru şekilde yapmak. Cilde biraz soluk ve kırmızı dudaklar ekleyeceğim. Şimdi kaşlarım hazır. Şimdi yüzüme çizmeliyim. İşte kırmızı dudaklar. Hmm, bence iyi oldu. Benziyor muyum? Aa, hayır, hiç istediğim gibi olmadı. Bir kez daha deneyeceğim. Şimdi pembe buruna ihtiyacım var. Şimdi bıyıklar. Mükemmel oldu. Kaşlar. Vay be, çok tatlıyım. Ama benzemiyorum yine. Of ya, kötü oldu. Pekala, kedicik gibiyim. Her şeyi silmeliyim. Boyaları kaldıracağım. Sanırım bir şey yapmalıyım. Vay be! Nasıl da güzel oldum. Hoşuma gitti. Şimdi benziyor muyum deniz kızına? Hayır, saçlarım hiç benzemiyor. Buldum. Şimdi saçlarımı boyamam gerekiyor ve çok hızlı yaptım. Şimdi çok güzel saçlarım var.
Zaman doldu. Size neler olduğunu görmek istiyorum. Martin, vay be, çok iyi iş çıkardın. Sende ne var Glory? Fena değil. Peki Ethan ne buldu? Vay canına, çok kötü bir şey. Hiç de olması gereken değil. Mabel, sen ne çizdin? Havlu neden temiz? Ay aferin. Çok tatlı deniz kızın oldun. Mabel sınıfın en yaratıcı olduğu ortaya çıktı ve kendini portreden gerçek bir deniz kızına dönüştürdün. Harika bir fikirdi. Acaba Martin bunu takdir edecek mi? Kesinlikle ilk görüşte Mabel'a aşık olması gerekiyor. Bu tam da onun çok sevdiği deniz kızı. Ama Mabel deniz kızı değil. Kuyruğu yok.
Kuyruğu olmadan Martin beni asla sevmeyecek. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Hayır, Martin.
Ben ne yapsam? Biliyorum.
Kasete ihtiyacım var. Dur bakalım. Tut şunu. Ayaklarımı böyle sar hemen.
Tamamdır, hadi deneyelim.
Kıpırmamasam iyi olacak. Ayaklarım tamamen filmle kaplı olmalı. Harika. Şimdi al şunu.
Boyamalısın. Tamamen turkuaz ile olmalı.
Tamamdır. Çok az kaldı. İşe yaradı. Harika çıktı.
Teşekkürler. Şimdi gerçek bir kuyruğum var. Ne kadar da havalı. İşte Martin geliyor. Beni kuyruğumla görmeli. Kesinlikle benden hoşlanacak. Martin. Ay, bir şeyler ters gitti. Aa, ne oldu? Kuyruğumu yırttım. Peki Martin'le bu şekilde nasıl görüşürüm? Dur, olamaz. Gitme. Mabel bir dahaki sefere kesinlikle işe yarayacak. Üzülme. Peki çekmecedeki bu poster de ne böyle? Burası bir güzellik salonu gibi görünüyor. Orada kesinlikle sana yardım edecekler.
Ah, merhaba, benim adım Jimmy. Ben senin efendinim ve arkanı dön tatlım. Harika bir şey yapacağım seninle. Bu kıyafet korkunç resmen. Sana daha iyi bir şey alayım. Hadi gir bu odaya. Çık bakalım. Aa, hayır, bu kıyafeti hemen değiştir.
Pekala ya böyle nasıl oldum? Ben örümcek adamım.
Evet, sadece şaka yapmak istemiştim. Hadi kıyafetini değiştir.
Bu elbise çok sevimli görünüyor. Bana yakıştı mı?
Hayır, deniz kızı mı olmak istiyor musun? Palyaço mu?
Ya bu böyle?
Hayır, git soyunma odasına. Çabuk çıkar şunu.
Bu harika görünüyor değil mi? Saçlarıma yakıştı.
Hayır, korkunç.
Jimmy, kuyruğa ihtiyacım var. Bana kuyruklu bir takım elbise ver.
Neye ihtiyacın olduğunu biliyorum. Bir saniye. Burada ihtiyacın olan şey var. İşte bu, kıyafetini değiştir. Bu kesinlikle senin için. Vay be Mabel. Harikasın. Çok iyi kıyafet.
Ben de sevdim. Kendimi gerçek bir deniz gibi hissediyorum. Tacım da var. Teşekkürler Jimmy. Martin'e göstermem gerekiyor. Gidiyorum.
Bekle, onu satın almalısın.
Öyle mi? Tabii ki. Aha, burada param yok, cüzdanım da yok. Ben gitmeliyim. Şimdi çok heyecan verici olacak. Martin Mabel'ın tüm çabalarını takdir edecek mi? Ama etraftaki herkes onun görüşünden çok memnun. O gerçekten muhteşem görünüyor ve Martin bile takdir etti.
Sen çok uzun zamandır sevdiğim deniz kızısın. Sen benim kız arkadaşım olmalısın.